E-fatura mükellefleri, alıcı e-fatura mükellefi değilse e-arşiv fatura kesmek zorundadır. Bu nedenle e-arşiv fatura modül ayarlarının doğru şekilde yapılandırılması büyük önem taşımaktadır. Öncelikle e-arşiv fatura modülünü kullanabilmek için mali mühür veya e-imzanızın hazır olması ve aktivasyon işlemlerinizin tamamlanmış olması gerekiyor. Aktivasyon süreciyle ilgili detaylı bilgiyi e-portalda aktivasyon işlemleri nasıl yapılır videomuzda bulabilirsiniz. Aktivasyon tamamlandıktan sonra Zirve Masaüstü programında Ticari Ayarlar menüsündeki Genel Tanımlar bölümüne girerek e-arşiv ayarları kısmında e-faturaya geçiş tarihi yazılır. E-arşiv fatura modülüne giriş yaptığınızda e-portal kaydınız sırasında kullandığınız etiket şube kodunu girmelisiniz. Önemli bir nokta. E-portala kayıt olurken default dışında bir etiket kullandıysanız aynı etiketi buraya da girmeniz gerekiyor. Ardından e-portal şifrenizi yazıp doğrula butonuna tıklamalısınız. Doğrulama işlemi başarılı olduğunda entegratörlüğe geçiş tarihi ve ön ek bilgileri otomatik olarak gelecektir. Bu bilgileri kontrol ettikten sonra Kaydet butonuna basarak işlemi tamamlayabilirsiniz. Ayarlar sekmesine tıklayarak web servis kullanıcı bilgilerini kontrol etmeli, parametreler bölümünden gerekli seçimleri yapmalısınız. Faturalarınıza sabit bir not eklemek isterseniz, örneğin IBAN bilginizi faturaya eklenecek not bilgileri alanına yazabilirsiniz. Ön ekler kısmını kullanarak mevcut ön ekleri kontrol edebilir veya yeni ön ekler ekleyebilirsiniz. Tüm ayarlar firmaya göre düzenlendikten sonra Kaydet butonuna tıklayarak kaydedilir. Eğer internet üzerinden satış yapıyorsanız, internet satış ayarları butonunu kullanarak gerekli bilgileri kaydedebilirsiniz. Son olarak yaptığınız değişikliklerin etkin olması için Zirve programını bir kez kapatıp yeniden açmanız yeterli olacaktır.